Kişisel olarak kendimizi geliştirmenin önemi kadar topluma da gelişim için katkı sağlamamız çok önemli. Bunu yapabilmemiz için önce ben, sonra biz algısını geliştirmeyi tercih edebiliriz. Her koyun kendi bacağından asılır anlayışını terk edip bütünsellik anlayışına sıçramak zorundayız. Uyanmak ve uyandırmak için omuzlara dokunmalıyız. Sizin evinizdeki huzurlu aile ortamını üst, alt ya da yan komşunun kavgaları rahatsız eder. Domino taşları gibi birbirimize bağlıyız. Bana ne bencilliğinden çıkmadığımız sürece devrilen taşlar bir gün bizi de devirir. Sözle telkinden ziyade doğru davranışlarla kelebek etkisi yaratmak en başlı insanı sorumluluğumuz. Hiçbir şey yapamıyorsak dahi şahsi yaşantımızla katkı sağlayabiliriz. Nasılsa anlamıyorlar diyerek.